Dünyanın en devasa sürüngenlerinden bir diğeri daha Hindistan'da yaşıyor. Ancak bu sürüngen kurbanlarını zehriyle öldürüyor. Bir arabadan daha uzun. Doğrulduğunda bir insanla aynı boya ulaşabiliyor. Ve tüm zehrini bir tek ısırıkla zerk edebiliyor. Kral Kobra. beş metreye ulaşabilen boyuyla gezegendeki en uzun zehirli yılan. Ancak bu kral yılan şöhretini sadece uzunluğuna borçlu değil. Aynı zamanda dünyanın en zeki yılanlarından biri olarak kabul ediliyor. Kral kobra düşmanlarını korkutmak için onları ısırmak yerine aynı bir köpek gibi dişlerini gösterir. Yeterince kararlı olanlar kendilerini aniden yılanın gözlerinin içine bakarken bulabilirler. Bir kral kobra korkutulduğunda vücudunun üçte birlik kısmını kaldırarak yetişkin bir insanla yüz yüze gelebilir. Nörotoksik ısırığı diğer birçok yılanınki kadar kuvvetli değildir. Ancak bu eksikliğini zerk ettiği zehir miktarıyla dengeler. Bu yılan her ısırdığında kurbanına iki yüz ila beş yüz miligram arasında zehir bırakabilir. Bir insanı öldürmek için gerekli olan zehir miktarı ise yaklaşık on iki miligramdır. Vücuda giren zehir anında sinir sistemine hücum eder ve solunumu durdurarak kurbanı sadece birkaç dakika içinde öldürür. Neyse ki bu yılan türü insanlardan uzak durması gerektiğini bilecek kadar zeki. Bu yüzden insanlarla nadiren karşılaşır. Kral kobra bulunduğu bölgede yılda en fazla beş kişinin ölümüne yol açar. Ancak Kuzeydoğu Hindistan'da ve Güneydoğu Asya'da yaşayan bu hayvanlar için kral kobra vahşi bir avcıdır. Bu bölgedeki nem sayesinde gelişen kral, kuş, kertenkele ve küçük memelileri gece gündüz ayırt etmeden avlar. En sevdiği yemekse yılandır. Küçük pitonlar, kobralar ve step yılanları. Aslında kral kobranın bilimsel adı da yılan yiyici anlamına gelen Ophiophagus. Çenesini kendinden daha geniş avları bile yutabilecek kadar esnetebilen dev kral kobra, yiyeceğini tek parça halinde tüketir. Daha sonra krallığında sessizce dolaşmaya devam eder.